Merhaba arkadaşlar, ben Habib OCAK. Doküman Yönetim Sistemi ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Şu an ilçe işlemlerinde rol değiştirmeyi anlatacağız. Hemen DYS'mizi açıyoruz. Şu bir önceki dersin özelliklerini kapatalım. Yani Dys ilk derslerimizde Dys ekranını kısaca bir özetlemiştik. Yani genel tanıtımını yapmıştık. Şimdi diyelim ki üzerinizde bir tane rol var. Yani memursunuz. Sadece memur olarak açtığınızda şu sol tarafta memur rolü gelir. Yani memur görevlendirmesi gelir. Memur olarak iş yaptığınız anlamına gelir bu. Eğer siz bir ilçede tek memursanız ve size 13 büro tanımlandıysa buraya bakmış olduğunuz bütün birimler gelir arkadaşlar. Şimdi bunların arasında geçiş yapmak için üzerine gelip çift tıklayabilirsiniz. Çift tıkladığınızda rollere geçiş yapmış olursunuz. Aynı zamanda herhangi birine geçmek istediğinizde sağa tıklayıp role geçiş yap dediğiniz anda bakın arkadaşlar bu role geçmiş olursunuz. Yani <clears throat> iki rol ya da iki görevden birbirine geçişi bu şekliyle yapıyoruz. Tek göreviniz varsa bu seçenek gelmeyecektir. Birden fazla rolünüz var ise bu seçenekler, yani şurada rolleriniz gözükecektir. Bu rollere göre de istediğiniz rolden diğerine geçiş yapabilirsiniz. Yine bir püf nokta verelim burada. Diyelim ki Dys yöneticiniz size yeni roller tanımladı. DYS'niz açık, Dys açıkken tanımladı. Şu anda DYS'm açık. Dys yöneticim bana 13 büronun 2 büro tanımlamıştı. 2 büro görev değişikliği oldu. 2 büro daha tanımladı. 2 şube daha tanımladı. Hemen aktif olmaz arkadaşlar. DYS'yi kapatıp açmanız gerekiyor. DYS'yi kapatıp açtığınızda sonradan eklenen iki rolde gözükür. Rol geçişi de bu kadar arkadaşlar.